Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin dijital ekranı A B B T V stüdyolarında bir başka gün sonu programıyla yine karşınızdayız. Bildiğiniz üzere hafta başı hemen Temmuz Olağan Meclisi düzenlendi. Hep birlikte Antalya Büyükşehir Belediyesi Temmuz Olağan Meclisi'ne bir göz atıyoruz.
Hepinizi şahsım ve Antalya Büyükşehir Belediye'miz meclisimiz adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hiçbir şekilde yirmi dokuz yıldır bu Antalya'da beni seçen, seven insanlarımızı ve meclisimizde mahcup etmemek adına asla ve asla bahanelere hiç sığınmamış bir arkadaşınız, kardeşiniz, bazılarınız da abisi olarak söylüyorum. Ulaşımı yirmi dokuz senedir bilen birisiyim Antalya'da. Göreve geldiğimiz gün itibariyle de buradaki ulaşım sıkıntılarını, ulaşım sorunlarını bugüne kadar çalışma arkadaşlarımızla önce ulaşım çalıştayıyla yetmiş dört kurum kuruluşun başkanların katılımlarıyla gerçekleştirdik. Ülke genelinden gelen hocalarımızla beraber. yüz elli tane Antalya Büyükşehir Belediye'mize işin uzmanı e-ehliyetli otobüs şoförü alacağım diye billboardlara çıkıyoruz. Vatandaşlarımızın taşıyanın da taşınan da memnun olması. Bunlar hepimizin talepleridir. Ayrıca sinekle mücadele konusunda altını çizmek istediğim, rektörle mücadele konusunda dünyadaki iklim değişikliğiyle ilgili bal gibi de biliyorsun. Burada teknik arkadaşlarla çalışıyoruz. Üniversitemizden hocamız, geçen dönem sizin de çalıştığınız arkadaşınızdı. İki seçim geçirdik, on dört Mayıs, yirmi sekiz Mayıs. Bir tek desinler ki siz on dört Mayıs, yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde sinekle mücadeleden birini aldınız. Cumhuriyet Halk Partisi adına veya Millet İttifakı adına çalışma yaptırdınız diyemezsiniz. Ben bunu yapmadım, yapmam. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Şimdi burada doğru olan sizden gelen yapıcı eleştirileri biz daha nasıl neler yapabilirizle ilgili çalışmalarımızı yapacağız.
Kepez Meclisi'nin geciktiğini söylediniz. Ama ben size şimdi başka şeyler Tamam, sorun yok.
Biraz geç de olsa teşekkür ediyorum.
Başka bir şeyler soracağım ve bunu duyunca çok üzüldüm.
Sayın Göncü, meclisi geremezsin, beni geremezsin, istediğini söyle.
Yok ya Sayın Başkanım öyle bir ama sözümü bitirirsem.
Siz önce bana sorsanız ben söyleyecektim size.
Başkanım bence mazeret değil hizmet üretmek lazım. Milletimiz sadece hizmet bekliyor.
Oy birliğiyle geçti faaliyet raporumuz biliyorsunuz sayenizde. E seçimlerde göreceğiz bunu. Ben çalışmıyorsam sevinsenize. Almış olduğumuz kararlarımızın Antalya'mıza her bir karış köşesine hayırlı olmasını diliyorum.